Merhaba çocuklar. Bugün yeni soru ve cevaplarla yeniden birlikteyiz. Hazırsan başlayalım. Rabbin kimdir?
Allah Celle Celaluhu.
Dinin nedir?
Benim dinim İslam'dır.
Kitabın nedir?
Kitabım Kur'an-ı Kerim'dir.
Kıblen neresidir?
Benim kıblem Kabe-i Şerif'tir.
Peygamberin kimdir?
Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Müslüman mısın?
Elhamdülillah Müslümanım.
Peki, güzel dinimiz İslam'ın şartları nelerdir?
İslam'ın şartı beştir. bir. Şehadet getirmek. iki. Namaz kılmak. üç. Oruç tutmak. dört. Zekat vermek. beş. Hacca gitmektir.
Kelime-i şehadet getirir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Namaz günde kaç vakittir?
Namaz günde beş keredir. Bunlar sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazıdır.
Oruç tutmak hakkında ne söylersin?
Yılda bir ay Ramazan orucu tutmak farzdır. Sabah imsak vaktinden akşam ezanına kadar hiçbir şey yiyip içmemektir.
Peki zekat nedir?
Zekat, dinen zengin olan Müslümanın malının kırkta birini paylaşması demektir.
Hacca gitmek kelimesinden ne anlamalıyız?
Hac, ömürde bir defa farzdır. Belirlenen aylarda Mekke şehrindeki Kabe'yi ziyaret edip görevleri yapmaktır.